Milli takımımızdan Ömer Faruk Yurtsever alkışlarla geliyor kenara.
Biraz heyecan olsun diyor hoca. Onun için yani sıkıntıya soktum.
Öbür türlü çok sıkılırdınız maçta. Biraz heyecan yarattık ki sonunda.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Yani hemşehrilerim var hepinize. Hadi
Ercan dün akşam Monaco'da Efes'te Euroleague maçı oynadı.
öyleymiş.
Sabaha karşı geldi.
Sabaha karşı geldi.
Fedakarlık yaptı.
Ya.
Şehmuz aynı şekilde. İkisi de
Ama Şehmuz'la sabah mı geldi?
beraber de Efes'te onlar da. İkisi de sabah geldiler.
Ha. Ne var ne yok. Tebrik ediyorum. Tebrikler. Nasıl gidiyor? Hadi bakalım. Cedi toparladın mı? Ha? Şimdi önümüzdeki maça yetişiyor musun? Öyle mi? Senin durum ne oldu şimdi? Hangi hastaneye gidiyorsun?
Acıbadem'le anlaşması.
Hangisi? Maslak mı yoksa?
Bakırköy, Bakırköy, Bakırköy.
Ha, hepsi
En yakındakine götürürler galiba.
Ma- Manisa'da olan bu.
Dur geldim efendim.
Yani şimdi Manisa'dan ayrıldın mı? Ne oldu? Manisa'da devam ediyor. E hadi bakalım.
Şeyimiz burada mı?
Evet.
Ama onları böyle terli terli de bekletmeyelim.
Çok, çok estağfurullah. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Hemen duşlarını alsınlar.
Geldiğiniz için bize evet İsviçre'ye gidiyoruz yarın. Pazar günü İsviçre'de ikinci maç var.
Öyle mi? İsviçre'nin ne oldu maç sonunda?
Son anda Sırbistan
Sırbistan öne mi geçti?
Sırbistan kazandı ama
Sonra yirmi üç falan.
Efendim, çocukların şöyle bir e, hediyesi var size.
Ya.
İkincilik madalyasını size takdim etmek istiyorum.
evet, Avrupa ikinciliği
Sen Avrupa ikinciliği kaptan.
Bir saniye efendim. Tamamdır Sayın Başkanım.
evet.
Tebrikler.
Var mı canım?
Sağ ol. Bizi mahcup etmeyin. Artık Türkiye baskette mesafe almaya başladı.
Çok, çok.
Dolayısıyla bu mesafeyi devam ettirelim.
Bugün herhalde Türk halkı T R T bir verdi gene maçı.
T R T bir
Sayenizde. <laughs> Evet. Çok sağ olun, çok mersi.
Hadi bakalım. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah, inşallah şey yapalım. İnşallah. Hepinize iyi geceler.
Sağ olun.
İyi geceler.